Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ilk oyun videomuz Car Parking'i birlikte oynayacağız.
Ee, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Şimdi başlıyoruz. İlk Selim'le beraber oynayacağız bu oyunu. İlk arabamıza modifiye çekeceğiz. Hı. Arkadaşlar bunları almazsak arabamız yavaş gider ve motoru durma riski daha fazla olur.
Arkadaşlar bu oyunu yüklerseniz size tavsiyem, ee, ama önce kuzeninizden ee, ay hiçbir şey. Bu oyunu yükleyin, oynayın.
Selim hadi ben seni bekliyorum.
Çok iyi bir oyundur. Yalnız bu arada multiplayer'a girecektik.
Evet. Benim adım Yavuz. Senin adın neydi? Selim mi?
Ee, benim adım Selim.
Selim Pro.
Yo.
Bak bakayım adını şurada.
Bak, online'dan mı giriyoruz?
Evet, Selim'miş adı. Bir de kuzenimiz Alihan var. O bir grup kurduğu için adına Mafya Alihan yaptı.
Yavuz, benim şifrem şu: bir, bir, iki, üç, dört.
Arkadaşlar bunu arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız ilk şuna basacaksınız. Şuraya numarayı yazıp sonra da buradan haritayı seçip start'a basacaksınız. Arkadaşınızla buradan da arkadaşınız ismi gözükecek. Orada kilit tuşuna basıp arkadaşınızın yazdığı şifreyi buraya yazacaksınız. Sonra kendiliğinden zaten giriyor. Ben şu an Selim'inkine gireceğim. O yüzden Selim'in girmesini bekliyorum.
Yavuz kilit işareti çıktı.
Heh.
Ve arkadaşlar evet oyuna girdim.
Kaçtı şifre? Heh.
bir, iki, üç, dört. Zaten kendisi giriyor şifreyi Yavuz'unca arkadaşlar. Ve şehirde dolaşıyorum. Uç, uçma, uçma.
Şimdi Selim'le beraber gezeceğiz. Selim bir yerinde dur, seni bulayım.
Aha, seni gördüm. Kırmızı arabasın sen değil mi?
Evet.
Brr.
Şuradan dönelim. Selim'in az önce geçtiği yoldan geçiyorum arkadaşlar. Ah, çarptım. Tamirciye gideceğiz birazdan. Hop şuradan dönünce de karşımda Selim var.
Brr.
Seni yiyeceğim.
<laughs>
Hadi gel tamirciye gidelim.
Tamam Yavuz, sen, sen bakar mısın?
Tamam. Gel sen beni takip et, köprünün oradayım.
Hadi.
Yola ben bakacağım şu an nerede? Ha gel. Gel. Sen niye oradan geçtin?
Ay ay ay.
Neyse gel. Dur, bekleyeyim mi seni?
Tamam.
Aa ben yanlış geçmişim, dur. Hızla şuradan atlayabilirim. Huva, atladım işte bu. Geldim tamirciye.
Puf.
Şuradan benzin de alalım. Uzun yolculuğa çıkacağız.
Yavuz güzel sürdün mü?
Sürdün de gelmedin. Yolun yarısında durdun. Benim tankım fullendi.
Arabam sürtülmüş olamaz.
Benim arabam bozulmuş. Ama gidiyor yine de.
O zaman çarpmam lazım. Bunun bir anlamı yok ama çarpacağım. Nasıl olmuş? Ta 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 tam.
Ben arabamı tamir ettirdim Selim. Hadi sen de gel.
Refueling tankis. Arkadaşlar bunun benzini e, hilesiz yükleyince e, pahalı olmuyor. Yoksa hile hileli yüklerseniz bayağı bir paranız olması gerekli. Zaten size para veriyor önceden.
O da kendiliğinden artıyor.
Evet. Ee, siz harcadınız mesela. Tekrar geliyor.
Ama oyun ilk başta size elli milyon veriyor.
Ve bu
Arkadaşlar bu arada ben Selim'le oynuyorum. Selim garajda takılı kaldı. O yüzden Selim'i yolun yarısında bekliyorum.
Of, yine sıkıştım. Şu sıkışmaktan.
Geri dönelim tekrar tamirciye.
Öf, çarpma.
Dur, aklıma bir fikir geldi.
Bakın arkadaşlar, araba arabanın ucu büküldü böyle kat kat.
Ben böyle daha iyi sürüyorum. Aa, çarpıyorum.
Of ayı ayı.
<clears throat>
Arkadaşlar bu arada siz de bizim gibi kötü kelime söylerseniz arkadaşlarınıza dargın olabilirler.
Sen bugün okulda öyle bir şey mi yaptın?
Hayır.
Yapmadım.
Yapmadı.
Sadece bir şey yapmadım.
Bir şey mi yaptın yoksa söyle.
Yo, yemin ederim yapmadım.
Tamam.
Bana emin.
Bu kadar yeterli mi gençler? Bu oyun hakkında fikir sahibi olmuştur bence arkadaşlarınız.
Hayır, hayır. Hayır. Daha yolculuk var. Şu benzine de gitmiyorum be. Arabam bükük kalsın.
Ben hemen tamir edip yola çıkacağız.
Yavuz.
Bence oyun hakkında fikir verdiniz. İyi akşamlar dileyin çünkü.
İyi akşamlar, güle güle. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu seferlik bu kadar. Görüşürüz.